Hiç araba kazası yaptım mı? Yaptım abi. Yaptım. Şöyle yaptım. Ehliyet sınavıma gireceğim. Derslerimi almışım. Ehliyet sınavıma gireceğim. Ehliyet sınavım cumartesi günü sabah. Sabah mıydı? Öğlen 12 gibi falan. Bir gün öncesi cuma günü.
Yapabilir. Senin de zamandaş Senin de
Al gene 80 lira gitti ama sağlık olsun. Bugün de sabah olamadık. Ya senin canın sağ olsun. Evet. Neyse abi, ehliyet sınavına gireceğim. Ondan bir gün önce de dedim ki anneme, anne dedim yarın sınavım var. En son dersimi bayağı önce almıştım ben. 2 hafta falan 3 hafta olmuştu yani. 3 haftadır araba elimi sürmemişim. Dedim bari hani bir kere daha tura çıkalım. Tamam dedi. Nerede girdin sınava? Bu 50. yıl Halil Tarman mı ne öyle bir lise var. Ben dersimi şeyde aldım. Bostancı Çapa, eski Çapa. Şimdi çalışkan sürücü kursu olmuş galiba. Orada almıştım. 50. yıl Tarhan Lisesi. Tahran. Tarhan mı? Neydi artık? Tahran Anadolu Lisesi aynen. İşte neyse çıkalım bakalım. Abi gittik. Dolaşıyoruz. Normalde nedir abi bu işin şeyi? Böyle çok acemi olan birini sahile indirirsin. Sahilde şeritten sürdürürsün. Dedim ki anne sahile inelim. Annem de benim çok panik bir kadındır. Yani inanılmaz paniktir yani. En ufak bir şey olsun öleceğiz falan böyle bu kafa. Ya yok dedi, sahilde ne öğreneceksin oğlum dedi. Dümdüz sürüyorsun. Asıl sokaklarda öğrenmen lazım. Ya anne dedim bak ben arabaların içinde sokaklarda çok sürmeyi bilmiyorum dedim. Yapma etme. Ya dedi oğlum sokaklarda öğreneceksin. Soktu beni böyle sokaklara amına koyayım. Normal profesyonel sürücüyü soksan milimlerle geçer. Ben de oradayım, geçmeye çalışıyorum. Abi şöyle bir size yine üst düzey paint şeyimi göstererek bir çizim yapacağım. Bak abi kaza yaptığım yeri çiziyorum. Şimdi böyle bir yokuş var. Biz bu yokuştan çıkıyoruz. Burası yokuş yukarı, tamam mı? Şöyle okla yokuş yukarıyı gösteriyorum. Buradan buraya doğru açılan bir yol var. Burası böyle geniş bir alan. Buradan da bir böyle bir yol var. Bir de işte şöyle bir yol var. Bir de böyle bir yol var. Böyle geniş bir yer yani. Burası da yokuş aşağı. Burası da yokuş aşağı. Şurada da kahve var. Yani kıraathane. Kahve. Üst düzey abi. Olay yeri inceleme. Bak şimdi. Bu yokuştan çıkıyorum, tamam mı? Tabi şimdi çizeceğim bakın bu kırmızı karelerin hepsi de araba. Burada böyle arabalar. Böyle böyle arabalar her tarafında. Şurası inanılmaz dar bir yer. Çünkü şurada böyle arabalar park etmiş.
Burada böyle arabalar park etmiş. Hani ölüm sınırı yani. Abi neyse. Böyle geldim. Buradan yavaşlıyorum. Dur. Hani buradan yavaşlıyorum. Yavaşladım, geçiyorum. Şuradan döneceğim. Annem dedi ki oğlum seri dön bak. Arabalar şeyinden geçiyor. Seri geç. Tuttu direksiyonuma bir atladı. Bam! Şuradaki arabayı sıyırdım. Bam! Öndekine arkadan bir koydum. Sıyırdığım araba Mercedes'in bu jiplerini bilirsiniz arkadaşlar. Ünlü abilerimiz falan biniyor. Mercedes'in jipi, vurduğum araba boktan bir tane eski bir Toyota'ydı. Onu sıyırdım. Bam, Toyota'yı bir vurdum. Arkası zaten onun çöktü falan. Ehliyetim yok. G seri, evet, G kasa. Bakayım. G63 büyük ihtimalle, aynen. Aynen öyle abi. Sıyırdım. Yani sıyırdım. Kullandığım arabada şu bu arada. Bu. Aile arabası. Sıyırdım abi. Ben indim. Annem tabi olayın farkında değil ya. Direkt gidiyor öndeki arabanın kaportaya bakıyor. Abi ben çıktım direkt arkadaki Mercedes'e koştum, bakıyorum. Baktım arabada hiçbir şey yok. Böyle bir yani ben annem dedi ki işte ehliyetin yok, hapse bile girersin oğlum falan. İnanılmaz heyecan. Öndeki arabanın kaportayı. Lan dedim sikerler öndeki arabayı, hapsi hapsi. Hapse girsek çıkarız. <laughs> Bunu çizdiysek altından kalkamayız. Baktım arabada hiçbir şey yokmuş Allah'tan. Yani böyle yanından çok yakın geçmişim. Öndekinin tabi arka tampon gidik falan. İşte fotoğraf motoğraf aldılar. Annem beni yolladı. Git dedi, ehliyetin yok. Buraya girmeyelim, ben vurdum dedi. Yani böyle 500 bin lira zararı, evet, ucundan falan yırttım yani. Hani böyle hani airbag açtım yok. Abi çok ilginçtir. Bizim arabada hiçbir şey yoktu. Bak hiçbir şey yoktu. Sıfır. Önünde sadece şu kadar. Çok derin değil yani. Çok az, çok çok azıcık şöyle minnacık bir göçük vardı. Çok pipi kadar yani. Çok ufak bir göçük vardı. Bir tamire gitti araba muayeneye. Şasesine kadar bizim arabanın her tarafı kaymış. Yani sadece önünde ufak bir göçük olan araba nasıl şasesi bile kaymış araba. Böyle bir şey yok yani. Ehliyeti aldım ben. Ha, ertesi gün ehliyet sınavına girip ehliyeti aldım bu arada. Haberiniz olsun. Hadi eyvallah aslanlar. Nerede lan? Nerede lan?
Bunu da ertesi gün aldım. Burada kimliğim gözüküyordur. Hadi eyvallah koçum. Tipe bakalım. <laughs> Tipe bak. Abi çok kötü ya. Bunu da almak için götüm çıktı ya. Beykoz'dan aldım. Hadi eyvallah. Oğlum biri Rus kapış kapış bir şey yazıyor. Şu Ahmet 180 1834 FB'yi banlayın. Ya şeytana çete şeytanlık yapıyor. Solid. Lan yanlış kişiyi banladınız. Siktir git. Ya buraya gelme. Deus Torus. Abi Teknosa değil bak. Nerede benim? Aha. Ah. <laughs> Oğlum bu fotoğraf da çok şey lan. Yani fotoğraf çekiliyordum, böyle bakıyorum. Adam dedi ki sakın sırıtma, bir anda kahrolmuşa döndüm. Kaşlara tipe bak, göze bak ama. <laughs> Bir anda boynu bükük Emrah'a döndü. <laughs> Değil mi? Attırır gibi bakmışım. Oğlum adam dedi ki işte sakın sırıtma. Moralim bozuldu bir anda yani. Bunu görsen zaten sokakta. Ne müptezel. Abi çok kötüydü. Kolej anısı, kolej anısı ne anlatayım oğlum?